Ne istiyor bu reis? Abi adam bir kere cool ya, baksana şu hareketlere.
Görevi nereden alacağız lan?
Ben bastım.
Görevi nereye vereceğiz peki? Ha tamam.
So, how are you enjoying Liarsburg?
Aldım ben bir tane görev.
This town used to have a spectacular amount of hustle and or bustle before its denizens fled the sanctuary to escape Jack's army. Most of them, anyway.
Chapter üç.
Captain Flint's men killed anyone who stayed.
Aldın mı görevi?
Şey yapalım mı seyahat? Seyahat yapacağız, gel.
Ha öyle mi? Yo, seyahat yapmayacağız.
Ben de öyle gözüküyor.
Claptrap'le konuşacağız.
Flint and I had a gentleman's agreement in the past. I give him the loot from the bodies Jack ditches in the glacier.
Onu da alacağız.
He promises not to torture me for hours at a time.
Evet, ayrıca koşacağız sanırım bu sefer.
And he does it anyway. But that ends today.
Evet koşacağız.
We're gonna take him out, steal my ship back, and sail
Bir de ben can alayım şuradan.
Aynen.
to Sanctuary. Let's go this way.
Here's what's gonna happen, Vault Hunter. My first mate, Boom Boom, is gonna kill ya. Jack's gonna pay us, and I'm gonna play hopscotch in your chest cavity.
Now be careful taking down Boom Boom.
Yine bizi öldürmeye çalışacaklar galiba.
He's one of the Ripper clan, as in Flash Ripper.
Arkadaşlar parayı istiyorlarmış.
I don't have to tell you why they're called
Hey, how did how did these freckles suck?
Sniper'lığımı M L G olduğumu kanıtlama vakti.
How's your day been, buddy? We haven't really talked much since uh, I left you for dead. Hey, you think you'll freeze to death out there?
Ya şu
No, probably not. Bandits will get you first.
psycho'lar çok şey ya.
Psycho'lar çok hızlı hareket ettikleri için.
My day? Been pretty good.
Bir de ellerinde sadece balta var galiba.
Just bought a pony made of diamonds. Yeah, because I'm rich.
Ha.
So, you know,
Direkt üstünüze
Bunların ileride
that's cool.
sızmaya çalışıyorlar.
patlayanları falan çıkıyor.
Okay, bye.
Ha siktir. Killer Marauder var. Bunu senin öldürmen lazım sniper'la birazcık.
Ben uğra ben o, o bende bırak. Headshot.
Yeah.
Sen de o. Arkandayım. Şunu açaydın ya.
Ah. O neydi lan? Bir tane daha var burada Killer Marauder.
Nerede?
Ben aldım onu. İki, iki vuruşta.
Helal. Pompalı mı var sende?
Evet.
Biri vurdu sanki bana. Oh yanıyor ama.
Oo, psycho'lar, psycho'lar, psycho'lar. Yeah. Çok M L G bir öldürüş yaptım yalnız.
Bu ne ya?
Yalnız ölüyorsun.
Oh no.
Seni kaldırabiliyorum galiba değil mi ben?
Evet.
You're gonna be fine.
I didn't know you
Merak etme,
Adam bomba attı.
cared.
iyi olacaksın. Aa.
Ben diyorum ki biri böyle bir yanıyorum ben. Ne, niye yanıyorum? Bomba atmış biri bana.
Şurada Killer Marauder var yine.
We've hijacked the train that runs through the dust. If all goes well, we should get to Sanctuary in a day's time.
Şu an göz göze bakıyoruz Killer Marauder'la.
Hyperion hasn't diverted any troops from New Haven to pursue us, and a sandstorm has devoured their nearest frontier town.
Ha siktir, ölmüyor lan bu.
We just need... Oh! Damn it!
Enes!
Everyone, get away from the windows!
Minion?
Oğlum kutu toplayacağını azıcık
Şuraya bir bekle be, bekle be ya.
Human beings!
Ne?
ortalığı tem- ortalığı temizleyince toplarsın kutuları Enis.
Family! Ah, totally kidding.
Ben temizledim sandım o yüzden.
Screw those guys!
Neredesin sen?
I'm racking my brain trying to think of a name for that diamond pony I bought.
Arkanda.
I, I was gonna call it Piss for Brains in honor of you, but that just feels immature.
Yukarı mı gideceğiz?
Hey, maybe Butt Stallion?
Evet şuradan.
Nah, that's even worse. I tell you what, I'll give it some more thought.
Yap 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 yap.
Çok az canım var benim yalnız, can lazım bana.
O benim full. Git git, paran yok mu oğlum, git doldur. Şurada. Şurada can yeri var.
Aa.
Şuraya bir yere gidiyor da. Neresi lan orası?
Good choice. Bak burayı gösteriyor ama.
Evet. E, nasıl geçtin lan oraya?
Yarasa çıktı lan. Yandan Enis.
Hep yan. Leyan.
Burada görev var.
Hey, everybody! How are you? Jack here.
What is the meaning of this?
Uh, I'm sorry, what was your name?
Bu arada ben e, shield'larımı alayım.
Pierce.
Well, Miss Pierce, and please don't tell me it's Missus Pierce and break my heart. This train doesn't belong to you,
Gel kapışalım. Hadi.
Oha.
so why don't you turn
Hadi. Hadi.
Shield'ım var.
Hadi.
around and face
Ne var lan?
Hadi.
me?
Ne var lan? Ha? Ha?
This train was
Ha?
Kabul et. Kabul et.
commandeered legally under the...
Hadi kabul et. Aha.
Holy nutballs!
<laughs>
<laughs> What happened to your freaking face?
Ha siktir. Le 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 le.
Ha? Ha? Ha?
Hayal kırıklığıyla gidiyorum. Başımı ilk.
Gel hadi göreve.
Bekle. Canımı getirdin hep. Aa dur lan, şurada cam vardı.
Ben de yandım şu an. Yandım, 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 yandım. Kime yandım?
Evet, Furkan'dan.
<laughs> Nereye gitmemiz gerekiyor?
Üst katta galiba. Oha, en üstte ne var lan öyle?
Ha, buldum buldum.
Okay, how about this?
Orada shield falan gördüm ben.
Lady, I don't even know what to call you. You tell me why you look like you headbutted a <laughs> belt sander, and I'll let all of you go right now.
Yok burada bir şey.
Tabi aldın.
Yok, alamadım.
My husband gave me a skag pearl ring.
Hmm, seni gidi.
The
Wow.
Yoksa aldım mı?
pearl released hunger-inducing pheromones.
Ben de yapacağım.
Oh, you know what? <clears throat> I am so sorry.
Ama ben tabii ki de
Parkur.
I, I just, forgive me. What, where's your husband now?
üç yüz seksen. Yes.
He's dead.
That is a heartbreaker.
üç yüz altmış yedi yüz yirmi bilmem kaç.
But you got something in common with him now, at least.
What? <laughs> Görev çıktı yine.
Şurası. Le buraya.
Minecraft'a hoş geldiniz.
Minecraft ne alaka lan?
Ne bileyim oğlum. Nerede görev?
Well.
Değil mi çatıda? Burası işte, yok değil.
Yaptı.
Burası burası.
Oh, <laughs> holy crap. Did you see your head?
İçeride adam var ha.
<laughs> It was like, <laughs> oh my God.
<laughs>
Wilhelm, kill these savages. Understood.
Katliam var.
Handsome Jack killed her, did he? Shame. A real shame.
Shame.
Please return the echoes to me whenever you are capable of doing so.
Reis.
Ben görevi vereyim şuna. Hmm. Bunu alayım. Bir de neyi seçelim?
If you're to survive out here for any length of time, you'll need a better shield.
Alttakini seçelim.
I humbly suggest paying a visit to the old Crimson Raider safe house. You'll need to take the elevator up.
Aldım görevi.
Yeah yeah.
Aa, böyle silah değiştireceğim yalnız.
Ben de silahlarıma bakayım.
Oo, silahım sapan gibi. Mantar tabancası gibi bir şey. Aa, bu şey görevi galiba.
Blood.
Hani o Bullymong, Bullymong'ları yumrukla öldürdüğümüz görev vardı ya.
Ne? Evet.
O görev bu galiba.
Use the elevator.
Elevator şurası.
Ugh. Ya üç yüz altmış yapacaktım vazgeçtim.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış. Oo, zıplayarak yapabiliyor muyum?
Nasıl birileri var.
Bekle bekle, şurada kutular var, bir alayım hele.
Güzel, silahımı sevdim.
Sen ne ara gittin çatışmaya?
Aa evet, bu şey silahlardan. Bitince fırlatıyor silah.
Ha ha, öyle bir silah var değil mi bu oyunda?
Evet evet.
Level up.
Sana geldi hatta. Aa, aa.
Ulan.
Aa, ölüyorum.
Now where was I?
Yok öyle bir dünya. Düştüğün zaman birisini öldürdüğünde tekrar ayağa kalkıyorsun bu arada.
Evet, onu, onu söylemeyi unuttum. What's up, Marauder? Yep. Hı, çıkamadım. Hayır, çıkamıyorum.
Of course, I forgot.
Bozuk burası.
The safe house power box stopped working after Claptrap attempted to integrate with it.
Niye çıkamıyorum ben ya? Ha.
<laughs>
Ah, what a kidder! Just get a new fuse for the elevator and ignore what he said about that power box.
Nereye gideceğiz şimdi? Şurayı gösteriyor ama.
Fuse.
Neredesin oğlum?
Bir dakika, sen nereye gittin oğlum?
Gel hadi oğlum, göreve gidiyorum.
Görev, görev, görev.
Dödün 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 dödün.
O, ora nere lan öyle?
Bilmiyorum, çok şekil bir yer.
Elektrikli orası.
Burada birisi var yalnız.
Evet, bağırdım ama.
Killer Marauder var, onu vurmamız lazım.
Bir dakika, şurada bir yerde haritada
Aa, aa, bak bak manyağa bak, yumrukluyor beni.
Sup Marauder?
Vurabileceğim birisi var mı? Var. Sen de mi zehirlendin?
Iıı, Iıı, nasılım, yanıyor muyum?
Şekil. Vurabileceğim birisi var mı?
Psycho'yu vurabilirim. Ama ben...
Keep firing.
Ben vurdum.
Damn, you're strong.
Ah siktir.
Sen de mi yattın?
Yok. Vur hadi, öldür kaldır. Öldür kaldır. Öldür hadi lan.
Die so easy.
Şu yukarıda birisi var, dikkat et.
Evet.
Arkamdan birisi vuruyor.
Ooh, there's a fuse on the other side of that electric fence. Just run through the fence. You won't take damage if you go fast enough.
Şurada birisi var sanki ya.
İnşallah üstünde gözüküyor oğlum ya.
Ha şu şu. Kaç kaç kaç. Bu.
Lele lele lele.
Şu canı alayım.
Canım yüz otuz oldu lan benim.
Ne yapmamız gerekiyor? Buraya mı geçeceğiz?
Whoa, that looked like it hurt.
Hop.
Do it again.
Çarpılıyorum. Bir daha yapacağız.
Uh, maybe you're not running fast enough?
Daha hızlı koşmamız lazım diyor.
Oh, I got it! You just gotta...
If I could, um, make a suggestion? You could shoot the fuse box to shut off the electricity, then grab the capacitor.
Evet, mantıklı.
Oh! Maybe grab it with your teeth! Just plug that fuse into Brewster's power box, and you'll be able to ride the elevator!
Tuvalet.
<laughs>
Bokun içinden silah çıktı.
That's that.
Güzel silahlar var, istiyorsan al.
Oo, Bullymonglar geldi.
Gördüm.
A stunning riposte, Chief.
Ben şu an elimdeki silahı sevdiğim için.
Yine bir M
Oo,
Electra. In
L.
Marauder'lar çıktı lan.
addition to making for a spectacular hat decoration, I shall study the fur for my almanac about the creatures of Pandora.
Hem de elit.
Elit öldü. Elit Marauder yani zengin. Şeyde oturuyor, Yeşilköy'de oturuyor.
<laughs> Şeyde.
That sample will do admirably.
Neydi? Tarabya'da.
Find me a few more, if you please.
Etiler çocukları size.
Aynen, Etiler bebek. Gösterdiği yere gitmemiz gerekiyor ama önce şu Marauder'ları öldürelim.
Nerede lan da? Şu yukarıdalar galiba.
Yanda. Öldürdüm. Bir tane de o yukarıda var. Ben şu an vuruyorum onu. Yavaş yavaş. Öldü. Arkamdan bir şey vurdu ama silahmış, tamam. Devam edelim, şuraya gitmemiz lazım.
Benim mermim azaldı ya. Aa, ters yana.
Benim de azalmış mermim, şu an fark ettim. Şurada kutular var.
Açtım ben sanki onları ya. Ha yok, bunlar başka.
Evet. Buraya dönmemiz lazım. Her şey yapacağız, tamam.
Got the elevator working, have you? Great. Now simply ascend to the safe house and buy a shield.
Geldim.
This used to be a sizable hub for the Resistance until everyone heard the
Gel.
Ee,
Hyperion army approaching and fled to Sanctuary.
o konuşurken ben bir daha, birazcık daha düşüreyim grafikleri. Yine çünkü kasıyor. Nedense bilmiyorum.
Normal ya, kasar.
Şeydeyken kasıyor ya.